Kardeşi te, şu anda görüntüde canlı yayında bizimle birlikte.
Bunlar hepsi kötü değil mi?
Bir dakika bekleyin. Yaprak'ın kardeşi Yağmur.
Bekliyorum ben.
Ee, Yağmur merhabalar.
Merhaba Didem Hanım.
Ee, sen Yaprak'ın kardeşisin.
Evet, en küçük kardeşim.
Peki sen de evlendiğinden bu yana kardeşinle e, Yaprak'la görüşmüyor musun? Volkan görüşmüyorlar dedi.
Şu şekilde uzun bir süre görüşmedik.
Enişten.
Ee, bizim çevremizden birçok kişi e, ablamın iyi olmadığını söyledi bize. Ee, eniştem ve babası gelmişti sanırım, yanlış hatırlamıyorsam kendi aracıyla beni götürdüler.
Hı hı.
Ben ablamın yanında bir uzun süre kaldım, bir buçuk ay sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde.
Ee, peki neden görüşmüyor ablan sizinle? Dün annene söyledikleriyle ilgili ne düşünüyorsun sen Yağmur?
Annemin söyledikleriyle ilgili ben ablamın şu an sağlıklı düşündüğüne inanmıyorum. Çünkü hani yanında ben kaldım ablamın, o şekilde ben gördüm ki babamla anneme buraya çıkmasını da ben söyledim.
Ha, sen mi söyledin?
Ee, sadece ben değil, evet sadece ben değil. Ayrıyeten hani geçen hafta neredeyse yanlış hatırlamıyorsam Ankara'ya gidildi. Ve Ankara'da birkaç tane akrabamız bu şekilde dile getirdi. Kızınız iyi değil. Peşini bırakmayın. Sen bir annesin Seval. Ee, bu şekilde sana hitap etmek istemiyorum dedi. Anlatmak istemiyorum daha kötü olmaman için. Ee, peşini bırakmayın ablanızın dedi.
Ama dün dün Yaprak ama Yaprak çok ya ablan senin çok acayip sert kelime ablası mısın?
Ve ben de hani
Sen onun sen onun ablası mısın bilmiyorum.
kardeşiyim
Onun en
Ha,
ben onun.
küçüğü.
ha, küçük mü?
Ben onun kardeşiyim.
Kardeşisin.
Küçüğü evet Didem Hanım.
Evet.
Peki Yağmur, ablan yani Yaprak o kadar ağır sözler söyledi ki anneni babanı görünce içim acımadı dedi. Yani Yaprak bunu kendisi söylemiyor mu? Volkan mı söylettiriyor?
Ben kesinlikle ablamın bu şekilde hani bu şekilde vicdansız bir şekilde konuşacağına inanmıyorum. Çünkü benim ablam bu şekilde bir insan değil.
Evet.
Allah Allah.
Ben gidip gördüm kendisini. Ee, şu şekilde diyeyim. E, Saltanat Hanım diyor ki işte arayabilir kimse işte yine de nasıl konuşmak isterse.
Saltanat Hanım değil kızım. Şşş. Saltanat değil.
Babacığım lütfen, babacığım lütfen, babacığım lütfen.
Hayır, saygısızlık yapma.
Ben saygısızlık yapmıyorum.
Hakkınız kavuşsun.
Şu an saygımı bozmuyorum. Benim annemle konuşma şekli bana da yanlış geldi. Ben yine bir şey söylemiyorum şu an burada. Saltanat Hanım bana dedi ki şu an konuştuğu şeye karşı cevap veriyorum. Ee, işte konuşabilir falan. Bir e, Didem Hanım ablama sorabilir misiniz? Telefonu neden yönlendirmedi enişteme?
Öyle mi? Her aradığınızda enişte mi
Evet.
Evet.
çıkıyor?
Evet. E, eniştem çıkmıyor.
Volkan'a soralım bunu.
Ablamın, bizim ablamın telefonu bizde yok şu an. Hiçbir şekilde. Hiç kimse de yok.
Hiçbirimizde yok. Hiç.
Evet. Saltanat Hanım da var, Şerro Bey de var, bir de Volkan Bey de ve onun kardeşleri, abileri de var.
Yapma.
Evet Didem Hanım, hani ben kendim gittim konuştum.
Tamam Volkan'a kim var dediniz hatta Volkan hatta mı? Volkan neden direkt olarak konuşamıyorlar Yaprak'la?
Ne konularda?
Yani telefon Yaprağı arayamıyorlar. Yaprağın telefon numarası yokmuş. E, hep yönlendirmedeymiş. E, sizin üzeri nedir peki?
Yönlendirme değil. Ben hattını değiştirdim. Evet, yönlendirme değil ki.
Niye hattını neden hattını vermiyorsun peki kardeşine, babasına, annesine?
Hattını değiştirdim. E, konuşmak istemiyor kız.
Duydun mu enişteni?
Konuşmak istemiyor mu?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Eminsin. Ee, sen şöyle bir durumda ablamı kendi yerine koyar mısın lütfen?
Evet.
Şiddet görüyorsun. Ailen hiçbir şekilde görüştürülmüyor ve ve
<laughs> Şiddet mi?
Konuş kızım konuş.
sen nasıl ablam hani nasıl nasıl görüşebilirsin ya? Şiddet gördüğün bir yerde nasıl görüşebilirsin? Neyine güveneceğim?
Şiddet mi uyguluyorsunuz siz Yaprağa?
Evet, kendi gözümle gördüm, şiddet uyguluyor ablama.
Gözüne gör... Oo.
Evet, evet, aynı evin içinde yaşadım Didem Hanım bir buçuk ay.
Evet Didem Hanım.
Bir buçuk ay yaşadığında...
Benim benim babamla bu
E...
Peki bir buçuk ay yaşadın, şiddet gördün.
şekilde konuştu. Benim babamla o televizyonun ekranında benim babamı ağlattın ya.
Bir buçuk ay şiddet gördün orada neden söylemedin?
Peki neden abla?
Şiddeti, şiddet niye gidip söylemedi anı dakikada, telefon da elindeydi, geziyordu burada
Benim babamı ağlattınız ya.
Kime söyleyelim?
benimle.
Şey, <laughs> benim mi telefonum vardı pardon?
Hayır hayır. Sen orada konuşuyordun ya annenle, babanla.
Benim annemle konuşuyordum evet ama Saltanat
Hayır şunu...
Niye söylemiyordun?
Hanım'ın telefonundan konuşuyordum ve sürekli mikrofonda konuşuyorduk.
He.
Tek başıma konuşturmuyordunuz ki beni.
He, ne olmuş? Sonuç?
Hayır.
Ablama tıpkı yaptığınız gibi sabah Didem Hanım konuşabilir miyim?
Ya, ya şunu soruyor Yağmur, şunu soruyor, diyor ki hayır bak madem şiddet gördüğünü gördüysen ablanın e, o zaman e, o
Evet. Bir buçuk ay kaldı.
Evet.
zaman gidip hemen kadın ya da telefon açabilirsin, polisi çağırabilirsin.
Evet. Evet.
Neden çağırmadın?
Evet.
Didem ablacığım.
Evet.
Evet.
Didem ablacığım ben oraya gidince benim telefonum elimde yoktu.
Ha.
Zaten benim telefonum hani kayıtlarda görebilirsiniz.
Evet, telefonu yok onun.
Bu sene, bu sene telefonum. Anneciğim sen bir sus. Bu sene telefonum elime geldi. Bu şekilde konuştum ve ben babamlarla diyalog halinde enişte, e, Volkan Bey'le, Volkan Bey'in telefonuyla ve Saltanat Hanım'ın telefonuyla konuşuyordum ki beni yalnız bırakmıyorlardı.
Ama bak şey, evet.
Ablamı bırakmadıkları gibi.
Ya Yağ, Yağmurcuğum, Yağmurcuğum ama ablan çok net bir şekilde şunu söyledi. Yani şiddet görse şu anda milyonların karşısında şiddet gördüğünü söyler miydi? Tabii çok tehdit görüyorsa evet olabilir.
Asla.
Sö- söylemeyebilir ama şunu dedi.
Asla.
Yani annene özellikle çok tepkili. Seval Hanım'a, annesine çok tepkili ve e, muska yapmış. E, bunu bir kez gördükten sonra da muska yapacak ve benim yuvamı bozacak, beni Volkan'dan ayıracak diye korkuyor Yaprak.
Didem ablacığım asla benim ablam bu şekilde bir insan değil.
Anne muska yapıyor mu ya?
Bakın ben çok asla asla ben ben kalp hastasıyım Didem abla.
Meraklı mıdır?
Benim abim beyin kanaması geçirdi ikinci kez.
Canım.
Ben anjiyo oldum on yedi yaşında.
Geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun bir tane.
Ve benim tedavim hala sürüyor ve benim annem bunları bizim derdimizi bırakıp da muskayla uğraşacak bir insan asla değil. Ben anne, benim annem dinine düşkün bir insandır. Ya kime sorursanız bir Volkan Bey için bağlansınlar, bir de benim babam için bağlansınlar. Bak annem her şeyin üstesinden gelebilecek bir insan ama benim babam çok kırılgan bir insan. Cidden çok kırılgan bir insan. Kimsenin ne etnisine ne sütüne dayanacak bir insan değil, anladınız mı? Hiçbir şekilde kimseye karışmaz. Şu an babama kötülük yapsınlar. İki gün sonra babam gelsin, elini öpsünler, babam affeder, yine canını feda eder onların önüne. Öyle bir adam. Böyle bir adama bu şekilde davranmaları beni cidden çok kırıyor. Ben asla bağlanmak istemiyordum buraya ama benim babam bu şekilde kovdular. Ablam ya. Nasıl bir insan Allah aşkına Didem abla. Ya ne kadar zor durumda olsa. Evet ben yaşadım, ben her şeyini gördüm. Bak anlatmadığım birçok şey var. Ben içinde büyüdüm. Ya nasıl bu kadar vicdansız olabiliyor? Nasıl babamı bu şekilde ağlatabiliyor? Ne kadar zor durumda. Ya ben de zor durumda olabilirdim. Bak büyük konuşmuyorum hatta. Ben de bu durumda olabilirdim ama ben babam bunları söylemezdim. Bu kadar vicdansız olamazdım. Olamaz ya, bir insan bu kadar babasına düşman. Ya benim babam bize yedirmiyordu, ablama yediriyordu cidden bakın. Ablam okuyordu. Ablam okutmak için çöpün arkasında, arabanın arkasında sürünüyordu resmen adam. O çöp kokusunun içinde. Oradan çıkıyordu, eve uğramadan inşaata gidiyordu.
Onsuz, onsuz sofra oturmazdım Didem Hanım.
Sırf ablam yokluk içinde varlık yaşatmak için.
Yaprak olmasa ben sofra oturmazdım.
Bak baban diyor ki ben Yaprak olmadan işten gelirdim, çöp yani temizlik işlerinde işçi olarak çalışıyormuş, çöp topluyormuş.
Evet, hala da çalışıyor.
Konteyner. Evet. Yani eve geliyormuş.
Ve bu yüzden babam gördüler Didem abla.
Ha, babana ne gördüler?
Küçük görüyorlar. Bu yüzden babamı bu kadar eziyorlar. Babam kesin dediğim gibi ne
Yapma. Ay, bunu yapamazlar.
Didem Hanım neler var neler.
yetiştirmedi ne davranan bir insan değil.
Biz anlatmak istemiyorum. Ben neden anlatmıyorum? Benim çocuğum tek hani iyi olduğunu görüyorum. Geçim yerinde olsun. Gerçekten de ben bir şey istedim yok. Ben bunlara gelip yuvasını
Yani sen temizlik işi, temizlik iş, işlerinde görevini yapıyorsun. Seni küçümsüyorlar mı?
maalesef maalesef ma
Volkan öyle mi?
Geldi
maalesef.
yemedi.
Bir dakika. E,
Dinliyor musun? Ben de fakirlikten gelmişim, köyden gelmişim. Benim de hiçbir şeyim yoktu. Bugüne kadar kayınpederime hiçbir güne kadar bir şey söylememişimdir.
Onun için mi benim evimde Aynen. yemek yemedin, hediye alanlara gittin oğlum?
Benim bir konuş, bak sizi sabahtan beri dinliyorum.
ha, ye, ha, yemek yememişsin evinde Volkan, öyle
Bak sizi dinliyorum.
Benim evimde yemek yemedin de hediyelere
mi?
Didem Hanım, bak sabahtan beri, bak sabahtan
gitmedin oğlum.
Ama bak Volkan çok önemli şeyler söylüyor.
beri sizi dinliyorum.
Tabii
Cevap ver,
Tamam,
dinleyeceksin.
konuş.
sabahtan beri dinliyorum.
Hayır hayır, cevap ver, konuş.
Ben de cevap vereyim size.
Ben sana bir şey dediğim yok.
Bak kayınpederim bir şey söylüyor.
Tamam, cevabını vereyim.
Benim evimde neden yemek yemedin diyor.
Cevap veriyorum. Ne alakası var ya?
Evet geldi,
İşte o alakası var.
Didem ablacığım üstüne bir kanaat
sofra açtım Didem.
İşte o alakası
getirebilir miyim ben?
Didem Hanım sofrayı
Dur bir Volkan
var Didem Hanım.
kurdum.
konuşsun. Bir dakika bekle.
Ne
Bekle.
Sofraya koydum yani.
alakası var ya?
Bekle.
Bekle bir dakika Volkan söyle Seval Hanım. Seval Hanım söyle.
Sofrayı koydum. Onun amcasının bir kızı vardı. Onunla biri geldi içeri girdi. Sonra baktım. Kadın dedi niye yemek yemedin dedi. Senin dizin üstünde mi oturayım yiyeyim? Sinek var içeride.
Ay yapma. Kim dedi? Saltanat Hanım dedi.
Hayır. Damadım söyledi.
Damadım olacak.
Tamam abi şey söyledi.
Bir ikincisi de şunun üstüne basa basa söyleyeyim.
Söyle Volkan'ı dinleyeceğim ama.
Beni bu buraya gönderen kayınvalidem oldu. Köyde dedi ben duymuşum senin kızın şiddet görmüş. Bak duysun, senin kızın şiddet görmüş, senin kızın deli olmuş. Git kızının arkasını ara.
Ay.
Söyleyen insan da Aytaç, Aytaç amcasının oğlu, kuzeni.
Benim anne kaynanam.
Volkan, Volkan e, duyuyor musun bunları?
Hani kim söyledi demesin,
Bir dakika bir Volkan söylesin.
Duyuyorum.
başkalarına iftira atmasın.
Volkan.
Söyleyen Aytaç.
Duyuyorum.
Tamam Volkan bak e, birincisi e, bizi küçük görüyorlar diyor. Beğenmiyorlar diyor.
Ben, ben kendi işimden gurur duyuyorum.
Ve aynen öyle, emeğinle çalışıyorsun. Helal olsun sana.
Aynen.
Biz neyle çalışıyoruz?
Yetiştirdiğim çocuklarım da belli.
Bir de eme emeğiyle çalışmayıp başka şey yapanlar var yani. Neyse.
Didem Hanım, bırakmıyorsunuz.
Hı.
Ya konuşayım ya da çıkayım.
Tabii tabii şimdi dinliyorum. Dinliyorum. Onları dinleyeyim bak.
Bırakmıyorsunuz. Bak sabahtan beri sizi dinliyorum.
Tamam yanıt ver şimdi Volkan.
Tamam, yanıt verin ben diyorum. Öyle tek taraflı konuşuyorsunuz. Ondan sonra bırakmıyorsunuz. Kapatayım ama konuşayım yani.
Ama bak ben sana sözü verdim. Serzenişte bulunacağını bir zahmet konuşur musun? Volkan bak söz sende. Hadi.
Tamam. Bir, ikincisi şu. Ben hiçbir zaman kayınpederimi küçümsemedim. Yaptım. Düğünümü yaptım. Ben onlara ne dedim biliyor musun? Bana hiçbir şey yapmayın. Ben size her desteği yapacağım. Yaptım da. Şey, söylesin yaptım mı yapmadım mı?
Ne desteği yap,
Söyle.
Yaptınız mı?
ne des, des,
Kayınpederime söyler misin? Bütün desteği yaptım mı yapmadım mı düğün için?
desteği derken düğün için tamam.
Yani bütün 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 masrafları ben karşıladım mı karşılamadım mı?
Evet onu Didem Hanım'a biz de anlattık, Seval da anlattı.
Bir dakika. Tamam, karşıladım mı? Evet.
Ben bütün sana imkanlarımı sağladım mı?
İnkar etmiyorum. Söyledim Didem. Evet söyledim ben.
Ben sana desteklerimi sağlıyor muydum aile olarak?
Oğlum, oğlum hastaneye geldiğinde
Bir dakika, aile olarak sağladım mı sana?
ne gibi söyle, ben cevabını sana veririm.
Aile olarak sana destek sağlıyor muyduk değil miydi?
Ne demek istiyorsun Volkan? Açık konuşur musun ya?
Ya söyle, ben sana açıklıyorum.
Açık konuşuyorum işte diyorum.
Para mı verdin? Para mı verdin?
Ya para önemli değil. Bütün destek maddi olsun manevi olsun.
Neyi verdin oğlum?
Olabilir,
Yanındaydım her zaman.
Açıkla.
ailesiniz ama.
Açıkla ben de sana.
Evet, evet.
Bak oğlum açıkla, ben de diyorum doğrudur. Benim yalan dolanla işim olmaz.
Yalan dolanla işin olmazsa ne işin var orada?
Tamam söyle bak oğlum. Söyle.
Ya Ömer Bey destek oldu mu olmadı mı? Söyle sen de.
Didem Hanım, düğün size söylediğim gibi düğün olduğu zaman masrafları siz karışmayacak, ben karışacağım, doğrudur.
Onu söyle bana. Evet.
E zaten düğün erkek tarafı yapıyor.
Evet,
Evet.
Tam bütün masrafı ben yaptım.
e, oğlum hastalandı Didem Hanım.
Yani normalde öyledir geleneklerde. Erkek tarafı yapmaz mı düğünü?
Değildir, biz öyle
Didem Hanım,
Evet.
değildir.
e, oğlum hastalandı.
Nişan farklıdır.
Ben özür dilerim, siz nerelisiniz?
Ardahanlıyız.
Ardahan'da düğünü kadın tarafı mı yapıyor öyle mi Ardahan'da?
Hayır, nişan, nişan kadın tarafı, düğün erkek tarafı normalde.
E tamam, evet tamam. Devam edelim.
Ama hepsini ben karşılıyorum.
İkincisi, ikincisi tamam.
Sıkıntı yok ki.
Oğlum beyin kanaması geçirdi.
Evet.
İzmir'de yoğun bakımda ölümle pencereleşiyordu. Uzat
Ha.
oraya geldi. Orada bir geldiler. beş bin lira para orada verdi. Ve abisi Göksel olan aynı kızı görünmedi. Biz böyle kızı göstermedi.
Ya Volkan şunu söylemeye çalışıyor. Ben o kadar kötü bir damat olsam işin sadedini konuşalım. Bak çok çok şey yaşamışsınız.
Evet.
Çok acayip şeyler yaşamışsınız. Her iki taraf da söylüyor. E, kısacası Volkan şunu söylüyor. Volkan çok lafı uzatmayalım. Ben işim ve son, ben kitabın ortasından konuşmayı seviyorum. Böyle net konuşmayı seviyorum Volkan'cığım. Kısacası ben onlara yardım ettim diyorsun. Destek oldum. E, onlar diyor ben, e, ben iyi bir damadım mı diyorsun.
Evet.
Doğru mu anladım?
Ya benim kötülüğümü söylesin. Desin ki sen bize bu kötülüğü yaptın. Ben bunları yapmadım mı desin.
Kızımı ya kızı kızıyla görüşmemelerinden dolayı öfkeliler. Anladın mı?
Şikayetim benim bu.
Heh, anladın mı Volkan?
Başka da yok.
Evet biliyorum zaten.
Şikayetim bu benim.
Bunu biliyorum.
Peki ben senden rica ediyorum. Ee, yani kızlarıyla bir araya getirelim. Olur mu canım? Bak annen de e, bizim programımızı izliyormuş. Çok teşekkür ediyorum hanımefendiye. Dolayısıyla bir, bir, bir araya yani bak eğer seni boşaltmak gibi böyle bir amaçları varsa hemen seni buraya bekliyorum. Onlara fazlasını söylerim. Sen hiç merak etme Volkan. Olur mu tatlım benim? Bak sen, tamam.
Ben çalışıyorum. İşim
Hayır ya kızlarını yaprakla görüşsün istiyorum ya. Bir görsünler, bir araya gelsinler. Tamam canım benim. Ki
çıksın. Bak çıksın şimdi. Bakın çıksın oradan. Gelsin. Yanıma gelsin. Kayınpederim gelsin.
ya bizim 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 hayır şöyle şöyle bakın bakın ben şu anda e, Ömer Bey size çok fazla bir güven şeyi e, var.
Konuşturayım. Oradan yönüne. Sizle alakası yok. Siz oradan devlete çıkıyorsunuz.
E, do, dolayısıyla bizi bana başvurmuş artık benim emanetim, e, benim misafirim, bizim ara buluculuğumuzda biz de buna eşlik edelim.
Evet.
Yani ben orada ne yaşanacağını bir görmek istiyorum, tamam mı Volkan? Ve
Hayır hayır, kızı kesinlikle ben de konuşmak istemiyorum. Kızı da konuşmak istemiyor.
konuşmayacağım, seninle konuşmayacağım.
Tele
Ama benim bir arkadaşım orada bulunacak ve eşlik edecek. Siz istiyorsunuz değil mi bizim eşlik etmemizi?
Evet, ben kızımla görüşmek istiyorum.
Aynen öyle.